Bismillahirrahmanirrahim. Meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin mi'etu habbe. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Vallahu vâsi'un alîm. Sadakallâhu'l azîm. Ve bellagana rasûluhu'l kerîm. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Okuduğum ayet-i kerimede Bakara suresi ayet iki yüz altmış bir Rabbimiz buyuruyor ki, Allah yolunda, Allah rızası için, zaten dünyada özellikle inanan insanlar için, Müslümanlar için, müminler için söylüyorum. Dünyada yaşama gayemiz Allah'ın rızası olmalı. Yani eğer Yaradanımız olarak, sahibimiz olarak Rabbimiz bizden razı olursa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ümmeti olarak bize kefil olursa, zaten dünyamız da ahiretimiz de kurtulmuş olur. İşte bunun için dünyada yaşarken tek gayemiz bu olmalı. Radiyallahu anhu ve radu anh. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Yaradan Rabbimiz biz yarattığı kullarından razı olursa dünyamızı da kurtarmış oluruz, ahiretimizi de kurtarmış oluruz. İşte ayet-i kerimenin başında da Allah yolunda, yani Allah'ın emrettiği istikamette mallarını harcayanların örneği yedi başak bitiren bir tane gibidir.
Her başakta yüz tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Amenna ve saddakna. Şimdi değerli kardeşlerim, ayet-i kerime net olarak bize şunu anlatıyor. Anlayacağımız dilden söyleyelim. Sahibimiz Allah. Bize rızkı veren, imkan veren, sağlık veren, zaman veren, her şeyin sahibi Allah-u Teala. Yani bize her şeyi verirken çok güzel. Ama bu verdikleri nimetler karşısında şükrümüzü ifa etmek için, yani görevimizi yerine getirmek için yapmamız gereken işleri de Allah-u Teala tarif etmiş ayetlerde, hadislerde. Açıkça anlayacağımız tarzda tarif etmiş. Biz de yaratılan kul olarak, insan olarak inanmışsak ki elhamdülillah Müslümanım diyerek iman etmişiz, tasdik etmişiz. O zaman Allah-u Teala'nın koymuş olduğu kıstasları yerine getireceğiz. Rabbim getirenlerden eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerde buyurmuş ki <clears throat> insanlar dört sınıftır. Dört sınıf insan. Ameller de altı çeşittir. İnsanların bazıları dünyada da ahirette de bolluk içindedirler. İnsanların bazıları ise dünyada bolluk, ahirette kıtlık içindedir. İnsanların bazıları da dünyada da kıtlık içindedir, ahirette de kıtlık içindedir. Yine insanların dördüncüsü, insanların bazıları dünyada sıkıntı içindedir, ahirette de rahatlık içindedir. Şimdi değerli kardeşlerim, demek ki dünya hayatının imtihanı bizi bu merhalelerden geçerek, yaşayarak hayatımızı devam ettireceğimizi gösteriyor. O zaman bizim yapacağımız iş Allah ve Resulüne sadakatle bağlı olmak, Allah'ın emir ve hükümlerini gücümüz nispetinde yerine getirmek. Bir de değerli kardeşlerim, bu yapılan güzelliklerin mükafatları var. Mesela Kim ki diyor herhangi bir güzel ameli işleyecek olursa, kim ki güzel bir amel işlerse, mesela Rabbim bana bunu emretti, ben bu emri yerine getireyim. Rabbim bana ayetlerde emretti, namazı kıl, ben bu namazı kılıyorum. Rabbim bana ayetlerde sana verdiğim rızıklardan infakta bulun dedi. Ben de işte zekatıyla, sadakasıyla, fitresiyle, hayır hasenatıyla Allah'ın emrettiği hükümlerini yerine getirmeye gayret ediyorum. Peki bunun karşılığı yine ayetin karşılığı olarak, devam olarak Peygamberimizin buyurduğu, kim diyor herhangi bir güzel ameli işleyecek olursa ona karşılığında on katı verilir. Karşılığında yedi yüz kat sevap verilir. Verilen amele gelince o amel şudur. Kim Allah yolunda bir şey harcayacak olursa ona karşılığında yedi yüz katı verilir. Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Bazı vaazlarımızda dedik ya Kur'an-ı Kerim'de altmış yerde namaz emrediliyor. Ama yine Kur'an-ı Kerim'de iki yüz yirmi sekiz ayette de infaktan bahsediyor. Yani infak az evvel söylediğimiz gibi zekat, fitre, sadaka, hayır hasenatlar. Yani Allah'ın vermiş olduğu maddi imkanlardan tasadduk etmek. Bu büyük bir imtihan ve büyük bir yiğitlik isteyen bir şey. Yani adam şimdi ben namaz kılacağım der, gider abdest alır, gelir namazını kılar, kimse ondan para pul istemez. Ama Allah-u Teala size verdiğim rızıklardan infak edin dediği zaman, işte o infak, infaka sıra geldiği zaman, yani paraya sıra geldiği zaman, hayır hasenata sıraya geldiği zaman herkes o baba yiğitliği gösteremez. Onun için işte Allah-u Teala bire yedi yüz vereceğim diyor. Bak bire on var, bire yetmiş var, bire yüz var, bire yedi yüz var. İşte o yiğitliği gösterenlere Allah-u Teala bire yedi yüz vereceğini haber veriyor. İki görüşten bahsediliyor. Allah-u Teala kendi yolunda harcayanlardan dilediği kimse, kimsenin rızkını arttırır. Yani Allah kendi yolunda harcayanların mallarını yedi yüz katına kadar arttırma selahiyeti sahibimiz olan Allah'a aittir. Burada şunu anlıyoruz. Ben şunu yapayım, nasıl olsa Allah yedi yüz verecek bana. Böyle değil.
Yapacaksın, yapacaksın. Karşılığını hemen gelecek diye sanki böyle hadi geldi mi, gelecek mi, ne zaman gelecek? Böyle değil. Rabbimize bırakacağız. Öbür türlü olmuş olsa o zaman sanki böyle bir mukavele imzalıyorsun. Yaparsan olacak, yapmazsan falan. Öyle değil. Yapacaksın, emre uyacaksın ve bekleyeceksin. İkincisi de değerli kardeşlerim, Allah malını kendi yolunda infak edenin, kendi yolunda Allah rızası için infak edenin sevabın yedi yüz katına kadar arttırırım diyor. Ayrıca bu infak edenlerden dilediği bazı, bazılarınınkini de yedi yüz kattan da fazla arttırırım diyor. Burada ne oluyor? Şimdi biz emirlerde duyduk, ayetlerde duyduk. Allah-u Teala verene bol vereceğini vaat ediyor. Bak orada, orada şartsız bekleyenler, zamansız bekleyenler, yani bir günde mi bire yedi yüz verecek Allah-u Teala, bir ayda mı verecek, bir yılda mı verecek? Bu zamana takılmadan gönlünü Allah'a bağlayanlar, Allah-u Teala onlar için de diyor ki istersem o yedi yüzü de aşarım. Her şey olur. Burada demek ki değerli kardeşlerim, niyetler çok önemli. Ameller niyete göre. Niyetin ne? Ya Rabbi sen emrettiğin için ben yerine getiriyorum. Sahibim sensin. İster verirsin, ister vermezsin. Bitti. Şifre burada. Rabbim karşılıksız bekleyenlerden eylesin. Birisine yardım ediyorsun. Diyorsun ki bundan bana şöyle bir fayda gelir. Bu dünyevi işler. Ama onda uhrevi iş yok. Yani ahiret boyutu yok. Ama yapacağın işi sadece Allah rızası için yapıp ondan beklersen hem dünyevi hem uhrevi. Yani hem dünyada kazanacaksın hem de ahirette kazanacaksın. Değerli kardeşlerim, hepinizin dinlemiş olduğu, duymuş olduğu bir sahabe var. Salebe. Salebe, sabah namazları da dahil beş vakit namazı Peygamberimizin yanında, arkasında hiç kaçırmadan kılan bir sahabe. Bir özelliği var, fakir.
Zaman geçiyor, zaman geçiyor, zaman geçiyor. Bir gün Peygamberimize gelip diyor ki, ey Allah'ın Resulü, zenginleri görüyorum, hayır hasenat yapıyorlar. Ama ben fakirim, hayır hasenat yapamıyorum, onlara da özeniyorum. Bende de olsa yaparım, yapsam diyorum. Bak şimdi aramızda, halk arasında deniyor ya, eğer benim elime bir imkan geçse var ya, e, ne var ya? Allah bana bir verse var ya, e, sonra ne yapacaksın? Ben böyle yapmam, bu, bu yapanlar gibi yapmam. Fakir fukaraya yardım ederim, açları doyururum, veririm de veririm. Sallıyor. İşkembeyi kübradan sallıyor. İşte tam da buna benzer bir örnek. Salebe diyor ki, ey Allah'ın Resulü, sen eğer Allah'a dua edersen Allah beni zengin kılar. Efendimiz de buyuruyor ki, Allah hayırlısını versin diyor. Aradan zaman geçiyor. Salebe yine takılmış ya oraya. Takılmış ya, parazit yapıyor. Tekrar geliyor, diyor ki, ey Allah'ın Resulü, sen istesen Allah beni zengin kılar, bana dua et. İkinci de Efendimiz buyuruyor ki, ey Salebe, ben istesem Allah bütün Mekke'nin dağlarını altın yapar, benim tasarrufuma verir ki böyle bir vaadi de var. İste ne istersen verelim. İstersen Mekke'nin dağlarını altın yapıp senin emrine verelim. Efendimiz ne yapıyor? Onu istemiyor, hayırlısını istiyor. Hayırlısını istiyor. Onu örnek vererek diyor ki, ey Salebe, Allah sana hayırlısını nasip etsin diyor. Gidiyor, zaman geçiyor. Yine hiç namazı kaçırmadan Peygamberimizin peşinde. Üçüncü defada geliyor, diyor ki, ey Allah'ın Resulü, bıçak kemiğe dayandı misali. Dua et de zengin olayım. Efendimiz de dua ediyor. Ve ondan sonra aradan günler geçiyor. Salebe bir gün diyor ki, bir tane bir tane koyun alayım da onun işte e, nimetlerinden istifade edeyim. Bir tane koyun alıyor. Zaman geçiyor. E, almış olduğu koyun doğum yaparak Allah-u Teala ona yavaş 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 böyle bir hayvan, iki hayvan, üç hayvan, beş hayvan, günler, zamanlar geçiyor, aylar geçiyor. Salebe'nin öyle bir koyun sürüsü, hayvan sürüsü oluyor ki bütün vadiler, bütün vadiler Salebe'nin hayvanlarıyla doluyor.
Bu sefer bunları kontrol altına almak tabii kolay değil. Salebe önce, önce sabah namazını terk etmeye başlıyor. Çünkü hayvanların başında durması lazım. Artık yavaş yavaş mescitten, Peygamberimizin yanından uzaklaşmaya başlıyor. Zaman yetmiyor. Zaman yetmiyor. Hani e, imkanlarımız, maddiyatlarımız çoğaldıkça bir dükkana bir dükkan, bir dükkana bir dükkan, bir arabaya bir araba, bir şirkete bir şirket kattıkça büyümeye başlıyorsun ya. Zannediyoruz ki uçuşa geçtik. Halbuki aşağısı boşluk. İşte o aşağısı boşluk olan durumu insan olarak unutuyoruz. Zannediyoruz ki hep böyle havalarda uçacağız. Hani ayaklar yerden kesilmiş misali var ya. Ondan sonra bir gün tabii beş vakit namaz iki vakite inince sabah yok, akşam yok, yatsı yok. Öğlen ikindi böyle geliyor. Peygamberimizin hemen arkasında namaz kılan sahabe ikinci, üçüncü, beşinci saflarda namaz kılmaya başlıyor. Hatta ve hatta ezan bittikten sonra mescide gelip artık mescidin en arka safında, hatta kapının dışında namaz kılmaya başlıyor. Yani değerli kardeşlerim, anlayacağımız dilden söyleyeyim, yavaş yavaş dergahtan kovuluyor. Rabbim muhafaza eylesin. Ondan sonra artık öğlen ikindi namazlarında çıkıyor devreden. Salebe vadiler dolu hayvanlarının başından ayrılamıyor. Çobanları var, adamları var, şirket genişliyor, sayı çoğalıyor ama huzur kalmıyor. Kontrol elden çıkıyor. En önemlisi de Allah ve Resulünden uzaklaşıyor. Parantez içinde söylüyorum. Ben öyle anlıyorum. Siz nasıl anlarsanız saygı duyarım. Demek ki hayırsız çoğalan mal insanı Allah ve Resulünden uzaklaştırır. Ondan sonra dünyada berbat, ahirette berbat olur. Rabbim muhafaza eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz üzülüyor tabi.
En sadık, en sağlam sahabelerinden bir tanesi dergahtan kovulmuş, huzurdan kovulmuş. Neden? Neden? Çünkü maddeyi manaya tercih ettiğinden dolayı. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Maddeyi manaya tercih ettiğinden dolayı. Madde için, madde için namazını vaktinde kılamayan kardeşlerim. Bak hiç kılmayanları söylemiyorum. Onlar Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Allah hidayet versin. Kılanlar için söylüyorum. Madde için işlerim çok, çok yoğunum. Namazını vaktinde kılamayan kardeşlerim, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Aynı Salebe gibi. Hiç bunun şakası yok. Muhterem kardeşim benim, senin ne paran, ne malın, ne mülkün, ne makamın, ne mevkin seni kurtaramayacak. Bedelini ödeyeceksin. Dost acı söyler, Salebe örnek olsun. Bu özelliğe sahip olan insanlar her an hazırlıklı olsunlar. Rüzgar nereden gelecek? Hiç bunun başka lamicimi yok. Güzel kardeşlerim benim. Zaten kılmayanlar, yapmayanlar için de neylerine güveniyorlar? Nelerine güveniyorlar? Nelerine güveniyorlar? Akşam yatağına yatıp da sabaha uyanacağına garantisi mi var acaba insanın? Sanki garantinin altına almış. Yarın sabah şunu yapacağım, şuraya gireceğim, şunu ona vereceğim, şunu ondan alacağım falan. Hiç Allah'ın izniyle Rabbim izin verirse yok. Garanti almış. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabına dedi ki, Salebe nerede? Salebe'yi göremiyorum. Nerede Salebe? Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, Allah biliyor, Allah'ın Resulü daha iyi bilir. Çünkü Allah ona haberdar ediyor. Cebrail'i gönderiyor. Efendimiz diyor ki, iki görevli tayin ediyor. Gidin diyor Salebe'yi bulun. Ona deyin ki, Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede zekatla alakalı, sadakayla alakalı şu ayetleri gönderdi. Salebe zekatını versin. Vadiler dolu Hayvanları olan Salebe, Allah Resulü'nün elçisi yanına gittikleri zaman hiç zaten tınlamıyor bile. Tınlamıyor bile. Sanki peygamberin dizi dibinde ağlayıp sızlayıp ne olur bana dua et, Allah beni zengin etsin diyen Salebe o Salebe değil sanki. Niye? Manevi tokatı yemiş. Manevi tokatı yiyenler asla iflah olamazlar. Bakın toplumda insanları görürüz. Karun gibi zengin. Tabii Karun gibi zengin olamazlar da. Hani misal olarak söyleniyor. O kadar zengin, o kadar zengin ki. Allah Allah. Neyi var? Sayıyor. O var, bu var, şu var, bu var falan. Tamam. Sonra kalpte iman var mı? Ama Müslümanım diyor. Uygulama var mı? Uygulama var mı? Allah bilir diyor. Bak şimdi bak bak. İbadetler gizlidir diyor. Beyler, ibadetler gizlidir, amenna. Ama ibadetler aşikar da olacak. Aşikar da olacak. Sen ibadetini aşikar ilan etmezsen ben senin ne olduğunu nasıl anlayacağım? Nasıl anlayacağım? İbadet gizliyse neden cuma namazına toplanıyoruz? Ama hocam cuma namazı farz. Beş vakit namaz farz değil mi? Onu gizli kılıyormuş. Bak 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 bak. Uyanığa bak. Herkes bildiğini okusun. Muhterem kardeşlerim benim. Herkes bildiğini okusun. Ama bilinen tek bir gerçek var. Hazreti Kur'an ne diyorsa o. Zekatlarınızı, sadakalarınızı, hayır hasenatlarınızı gizli verirseniz güzel diyor Allah Teala. Ama aşikar verirseniz o da güzel diyor. Ayet böyle söylüyor. Adam diyor ki ben her şeyi gizli yapıyorum. Bir şey yaptığı yok ha. Bir şey yaptığı yok, kendini kandırıyor. İşte Salebe'ye geliyor. Allah'ın elçi, Resulü'nün elçileri sahabeye diyor ki ey sahabe, Resulullah gönderdi. Salebe'ye söylesin bu vadiler dolu servetinin zekatını versin. Ne diyor biliyor musunuz?
Peygamberin dizinden ayrılmayan, beş vakit namazı peygamberin peşinde kılan, en sadık eski sahabelerden olan, o zaman fakir, peygamberin duasıyla zengin olan Salebe, peygamberin gönderdiği zekat elçilerine ne diyor biliyor musunuz? Peygamber ne zaman haraç toplamaya başladı? Zekatı, fitreyi, sadakayı haraç sayanlar, öyle düşünenler, servetinizle beraber cehennemin dibini boylayacaksınız. Bu iş oyuncak değil muhterem kardeşlerim. Elimizdeki bütün her şey Allah'a aittir. Biz emanetçiyiz. Bu emanete ihanet edenler kaybedecekler. E, dünyadaki ekonomik sıkıntının bunalımı sebebi muhterem kardeşlerim, imansız güruhun yapmış olduğu isyanlarla beraber imanlı geçinen güruhun da iman esaslarını hakkıyla yerine getirmemelerinden dolayıdır. Başka hiçbir şeyden değil. Dünyada yaşayan sekiz milyar insanlık alemini ve bu sekiz milyar insanlık aleminin yüzde yetmişi, yüzde yetmişi açlık sınırları içerisinde yaşıyor. Bunun sebebi Allah Celle Celaluhu mu? Peygamber mi? Bunun sebebi dünyada yaşayan başta zalim insanlar ve onların hizmetkarları. Yani aynaya bakıp kendimize bakacağız. Hiç başka yerde aramayın. O öyle olmuş, bu böyle olmuş, fiyat pahalıymış, şuymuş, buymuş. Hatayı kendimizde arayacağız. Hatayı kendimizde aramazsak bu araç patlak lastikle böyle gider, bir gün duvara toslar. Rabbim muhafaza eylesin. Ve peygamberin elçisine o cevabı veren Salebe, haraç mı topluyorsunuz diyen Salebe, kısa bir zaman sonra Allah'ın vermiş olduğu yağmurlarla, fırtınalarla, sel felaketiyle yerle bir oluyor. Örneği var mı? Var. Nuh kavmi. Nuh kavmi nasıl helak oldu? Allah-u Teala gökyüzünden bir yağmur yer, yeryüzünü sular kapladı. Hani arıyorlar ya gemiler, gemiyi, Nuh'un gemisini arıyorlar. Ey budalalar! Allah size Nuh'un gemisini gösterir mi ya?
Rabbim muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, aklımızı başımıza toplayalım. Aç kalmamanın, imansız kalmamanın, sıkıntıdan kurtulmanın tek yolu Hazreti Kur'an'a dönüştür kardeşim. İster dön, ister dönme. Kendin bilir. Bak Ramazan yarı oldu. Baştan söyledik. Kaç tane kardeşim Kur'an-ı Kerim'in açtı, her gün bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa okuyor. Kaç tane? Herkes kendi nefsine sorsun bakalım. Hata kimde? Rabbim günahlarımızla, kusurlarımızla, hatalarımızla bizi imtihan edip de dünyada cezalandırmasın. Cezalandırmadan önce uyandırsın, aklımızı başımıza getirsin. Hidayet üzere yaşamamızı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ayetlerin hükmüyle beraber zekatını, fitresini, sadakasını veren kullarından eylesin. Allah-u Teala bir güzel hal ve ahvallerle bizleri dünya ve ahirette mamur eylesin inşallah. Kelime-i şehadetle bitirelim. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammeden abduhu ve resulü. Bir kardeşimizin hatimin duası vardı. O kardeşimizin bütün ölmüşlerine ve amin diyen sizlerin hepimizin bütün ölmüşlerinin ruhlarına üç İhlas bir Fatiha. El Fatiha.